Mersin'in Akdeniz ilçesindeki Hastane Caddesi, 30 Temmuz günü sıradışı bir olaya sahne oldu. Kimliği henüz belirlenemeyen bir kadın, cadde üzerindeki esnafın tezgahlarına saldırıp ürünleri dağıtarak adeta terör estirdi. Güvenlik kameralarına yansıyan görüntülerde, kadının önce bir kozmetik dükkanının önündeki standı devirdiği, ardından züccaciye ve kuruyemişçi tezgahlarını dağıttığı görülüyor. Kuruyemişçi Çetel, suratıma çekirdek fırlattı. Olayın mağdurlarından kuruyemişçi Adnan Çetel, yaşadığı şoku anlatırken, çerezleri doldururken birden yanıma koşarak gelen bir kadın gördüm. Önce ayakkabı tezgahını devirdi, sonra benim tezgahıma saldırdı. Çekirdekleri yere döküp yüzüme fırlattı. Caddedeki 50'ye yakın iş yerine zarar vermiş, dedi. Polis kimliği belirsiz kadını arıyor. Çevredeki güvenlik kameralarının kaydettiği görüntüler, polisin elindeki en önemli delil. Polis, kimliği belirsiz kadını yakalamak için çalışmalarını sürdürüyor.
Ben poşeti doldurmuştum. Büyük poşet var ya. Şu leğen de şunun üstündeydi. Elini çekirdeğin içine soktu, çıkarttı. Ondan sonra şu leğen devirdi. Ondan sonra burada fıstık vardı. Fıstık kavurmuştum. O ne eksikliği ya, benden iyiydi. O çekirdeği o fıstığın içine attı. Fıstığı da aldı bir avuç suratıma fırlattı. Yemin ediyorum şuraya Dükkanın içi.
Sen şoka girdin.
Ben hiçbir şey demem. Ben çerezleri dolduruyordum. Baktım aşağıda bir 20-25 yaşlarında bir kadın geldi. Koşarak geldi. Ondan sonra yani üstü, kıyafeti, her şey normaldi. Anormal olan hiçbir şey yoktu. Ondan sonra geldi şu adamın önce şeyini, ayakkabılarını devirdi. Ondan sonra yanıma geldi. Çekirdeği aldı. Çekirdeği alırken bizim çekirdeği yere döktü. Ondan sonra çekirdeği fıstığın içine attı. O fıstıkları da aldı, suratıma fırlattı. Ondan sonra geldi, yumurtacıya gitti. Yumurtacının yumurtalarını aldı, yere fırlattı. Yani cadde boyunca 50 iş yerine uğramıştır. Yani çünkü kimseyi bırakmıyordu yani. Hepsinde iz bıraktı gitti yani. Darmadağın etti caddeyi.
Çekiyor kaçıyor değil mi? Görmüyor musun?